Tutuyor, Beşiktaş'ı mı?
Fenerbahçe'yi.
Ben Fenerbahçe'yi tut demedim. Galatasaray'ı mı tutuyor, Beşiktaş'ı mı dedim.
O zaman Beşiktaş'ı tutuyor.
Allah senin canını almasın.
Neden?
Hep Beşiktaş'la Fenerbahçe'yi tutuyor. Ben onları çok tuttum. Galatasaray'ı da çok tut.
Ya tutmak zorunda mıyım ben Galatasaray'ı ya?
Evet.
Tuttum gitti o zaman.
Tutmadı.
Tuttum.
Tutmadı.
Tut.
Çok tut. Onları çok tuttum.
Allah Allah. Beni zorla şey yapıyorsun ama böyle olmaz ki ya.
Olur, olur.
Ne var ki Galatasaray'da ben Galatasaray'ı tutayım ya?
Galatasaray mı gol attı? Kaç tane? Galatasaray mı yendi? Fenerbahçe mi? Galatasaray.
Hayır.
Tutsana madem. Babaannemler de amcamlar gelmişti. Galatasaray yenmişti. Sen de ağlıyordun. Niye ağlıyordun?
Ne ağlaması be?
Galatasaray'ı tutsana.
Ne ağlaması? Sadece üzüldüm biraz Galatasaray gol atınca, o kadar. Fenerbahçe her zaman gol atamıyor ama attığı zaman güzel atıyor ama.
Hiç.
Galatasaray'ı yeniyor ama hep.
He he. Galatasaray diyor hep onu.
O zaman bu videoyu dedene göndereceğim şimdi. Galatasaray'ı tutuyor ya. Bir şey söylemek ister misin dedene Galatasaray'la ilgili?
Yok.
Yok mu?
Ben Galatasaray'ın rengini biliyorum. Kırmızı renk bir de sarı renk.
Tamam o zaman görüşürüz. Bakalım kim yenecek? Fenerbahçe mi Galatasaray mı?
Bakalım.